Bugün 7. ayın 9'u. Bak 9'u kayısılar yeni yeni kızardı. Maşallah, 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 maşallah. Maşallah, maşallah. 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 Maşallah, maşallah, maşallah. Bak bir de erik göstereyim efendim. Erik de çok güzel oldu. Bak. Bu sene dal budak erik maşallah. Maşallah. Maşallah, maşallah. Efendim bir de şuraya tutalım. Üzümün salkımı gibi maşallah. Bu yalnız bu can eriği. Can eriği yeşilken de güzel yeniyor. Efendime söyleyeyim, kırmızı iken de güzel yeniyor. Bu da kırmızı tut da şurada bir erik cinsi var. O erik cinsi çok güzel. Bak bu da değişik bir erik. <clears throat> Bu farklı değişik bir erik. Bu herhalde iri siyah erik. Bak bu da eriklerin babası. Bunun 7 tanesi 1 kilo geliyor. Bu mor erik. 7 tanesi 1 kilo geliyor ve aroması da süper süper bir erik. Bak şu kayısı, bak yandaki kayısı kızardı. Bu kayısı daha kızarmadı. Bu gece olan. Torunun bisikleti. Bugün bayram günü. Bayağı bir bahçe kurumuş. Hemen suları açacağım. Bak. Bayağı bir su istiyor. Lahanalar büyüdü.
Bu erik de kızardı. Bak. Bak kızaran erikler var. Bak şuradaki erikler tamamen kızardı. Aç. Açıyorum açıyorum bir dakika. Bak. Tamam. Buradaki erikler de kızarmaya başladı. Bak aradaki de Serhat. Bay bay Serhat. Bak Serhat da bay bay etti. <laughs> Gülay. Salatalık mı topladın? Salatalık var mı? Salatalık var mı? Gülay de salatalık toplamış. Bir tane salatalık bakayım Gülay. Bir tane bakayım. Tut bakayım. Bak salatalıkları toplamış. Yani sezonun ilk salatalıkları toplandı.
NBA'yi yapabilir, başarılı olabilir diyor. Sonra sen orada sıralamaya giriyorsun. Seni sıradan bak seçiyor.
Meteciğim, Meteciğim dediye bay bay et bakayım. Serhat da baba oğul top oynuyor. Serhat bay bay et.
Kim o?
<laughs> Video çekiyorum he. Bak Zeynepciğim de
Allah'ım suyu açmıyor, kafam ağrıyor.